Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu adına açılan hukuksuz dava için toplanmış bulunuyoruz. Bugün asla yalnız yürümeyeceksin demek için buradayız. Mücadelemizde bugün bizi yalnız bırakmayan emekçi kadın gruplarına ve derneklerine teşekkür ederiz. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Kadın cinayetlerini durduracağız diyerek bundan on iki yıl önce yola çıktık. Gazetelerin üçüncü sayfalarında aşk, sevgi cinayeti yazan o haberlerin bizim yaşam mücadelemiz olduğunu adıyla, hedefiyle, özneleriyle ortaya koyduk. Öldürülen kadınların mahkemelerce alelade kapanmış dosyaları bizlere ulaştı. İşte o öldürülen kadınların yakınları ile birlikte Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği'ni kurduk. on iki yıl boyunca bu topraklarda kadın cinayeti kavramını işledik. Şüpheli kadın ölümlerinde gerçekleri açığa çıkardık. Tüm kadınlarla yasaların, yönetmeliklerin yapılmasının ve uygulanmasının peşine düştük. Her ay yayınladığımız verilerle nasıl bir yaşam savaşı verdiğimizi gösterdik. Bu topraklarda kadınların eşitlik mücadelesini yok sayanlar karşısında asla yalnız yürümeyeceksin diye haykıran yıldızlar kadar çok kadınla il il örgütlendik, meydanları doldurduk. Kadınlar, L G B T Q artılar, çocuklar için eşitlikçi feminizm bayrağını her yerde dalgalandırdık ve ayak basmadığımız bir adliye dahi bırakmadık. Bugün itibariyle işte tüm bu mücadeleyi yürütmek için çabalayan Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneğimize hukuksuz ve hiçbir dayanağı olmayan iddialarla kanuna ve ahlaka aykırı faaliyet yürütmek suçlaması ile fesih davası açıldığını kamuoyunun bilgisine sunuyoruz.
Direnen kadınlar dünyada her yerde.
Direnen kadınlar dünyada her direnen dünyada.
Direnen kadınlar dünyada her yerde. Direnen kadınlar dünyada her yerde.
İddiaları odur ki derneğimize yönelik yapılan muhtelif şikayet dilekçeleri mahkemece kuvvetli suç şüphesi, şüphesi oluşturmuş. Söz konusu dilekçeler derneğimizin kadın haklarını savunmak kisvesi altında aile mefhumunu yok sayarak aile yapısını parçaladığı gibi somut hiçbir olguya dayanmayan yazılı başvurulardan oluşuyor. Ayrıca dosyada dernek yöneticilerimize yönelik davaya bile dönüşmemiş, suç oluşmamış soruşturmalar dahil bir dizi kolluk kayıtları listelenmiş. Bu hukuksuz ve hiçbir dayanağı olmayan iddialarla bizlere suç uydurmaya çalışmak mevcut hukuk düzeni açısından bile içler acısıdır. Biz siyasi iktidarı, savcıları, mahkemeleri kadınlar lehine göreve çağırırken onlar bu konunun muhataplarını böylesi içi boş davalarla hedef almayı tercih ediyorlar. Bu davada kadınların yaşam mücadelesinden, eşitlik ve özgürlük mücadelesinden ayrı değildir.
Kadınlar susturulamaz, kadınların mücadelesi durdurulamaz.
Benden sonra vazgeçmiyoruz deyin. Eşitlikten,
Vazgeçmiyoruz.
özgürlükten,
Vazgeçmiyoruz.
haklarımızdan,
Vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi'nden
Vazgeçmiyoruz. Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneğimize açılan bu davayı yalnızca kendi mücadelemize yönelik bir saldırı olarak görmüyoruz. Bu saldırının tüm demokratik kamuoyuna yönelik bir saldırı olduğunu biliyoruz. Kadınları ve L G B T Q artıları şiddet karşısında yalnız bırakmak pahasına İstanbul Sözleşmesi'nden imza çeken siyasi iktidarın mücadele edenleri yıldırma çabası ülkedeki nice hukuksuzluktan bağımsız değildir. Sanmasınlar ki bu hukuksuzluklara alışırız. Normalleştirmeyeceğiz, meşrulaştırmayacağız.
Burası.
Onu okuyacaksın. Kadın cinayetlerini durdurmak bir yana her gün artışına bir fiil izleyenlerin devri sona eriyor. Bu çırpınışları boşuna olduğu gibi bu davaları da boşunadır. Kadın cinayetlerini durdurana kadar dur, durmayacağımızı bir kez daha ilan ediyoruz. Kadın cinayetlerini de, şiddeti de, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini de, bu hukuksuzlukları da durduracağız.
Benden sonra meydanlardayız deyin. Şiddeti durdurmak için
Meydanlardayız.
cezasızlığı durdurmak için
Meydanlardayız.
şüpheli kadın ölümlerini durdurmak için
Meydanlardayız.
kadın cinayetlerini durdurmak için
Meydanlardayız.
altı bin iki yüz seksen dördü uygulatmak için
Meydanlardayız.
İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatmak için
Meydanlardayız. Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Kadın Meclisleri olarak bugüne kadar asla yalnız yürümedik. Biliyoruz ki haklı mücadelemize yönelik bu saldırılar karşısında da asla yalnız yürümeyeceğiz. Başta üyelerimiz, dostlarımız olmak üzere tüm kadınları, L G B T Q artıları ve kadınların mücadelesine omuz veren tüm duyarlı kamuoyunu hakkımızda açılan bu fesih davası karşısında mücadelemizi sahiplenmeye çağırıyoruz. Asla durmayacağız, kadın cinayetlerini durduracağız.
Gelen gruplara teşekkür ederiz. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürüme.
Asla yalnız yürümeyeceksin.
Son olarak söylemek istediğimiz birkaç cümle daha var. Bize ve derneğimize a, toplumun aile yapısına aykırı faaliyetler yürüttüğüm, yürüdü, yürüttüğümüze dair suçlamalarda bulunanlara, çocuk tecavüzcülerini yargılamayanların bize ahlaktan bahsetmeye hakkının olmadığını söylemek istiyoruz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.